Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Nisan 2025 Klan Savaş Ligi'nin 4. günü saldırılarını canlı kanlı bir şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İnşallah bugün de bir üçlük atarız. Klanımıza bir üçlük kazandırırız ve yolumuza tam gaz devam ederiz diyelim. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar şu kanala bir abone olup şu videoda temizinden bir like atarsanız çok sevinirim. Çok makbule geçer. Yaptıysam videoya geçelim abi. Şimdi Nisan 2025 4. savaş günündeydik abi. Kaçıncı sıradayız? Hemen bakıyorum. 4. sıradayız. Düne ne yapmışız? Yeşil tik atmışız. Maşallah 3 gündür yeşil tik atıyoruz. Bugün de atarsak güzel. 32'ye 29 yenmişiz. Yukarılarda 2, 2, 3. Şu 3'ü ben mi atmıştım? Yok. Bernard atmış. Yani benim karşıma hep o üçlüyor. 2'dir. Şimdi 5'te 2'yi almışız. 6'da tek 7, 2, 8'i ben 3 demiştim değil mi? Aynen. 8, 9'da 2, 2, 3, 1, 2, 3, 2. Şu ikileri, tekleri falan hani düzeltsek aslında yıldız fark atacağız yıldız olarak da. Sezon bilgisi olarak da şu anda ikinci sıradayız. 134 yıldıza ve şu anda hiç savaş yapmış mıyız? Yapmışız. 4 tane savaş kullanmışız. Şimdi abi biz kendimize gelelim. Biz kendimize gelecek olursak 4. sıradayız. Şu 4'e bir gözcülük yapalım. 4'ü üçler miyiz abi? Bu düzenden var ya nefret ediyorum. Nefret. Yemin ederim nefret ediyorum. O yüzden bu düzene saldırmayacağım abi. Bu düzen var ya bir ara neyde gelmişti? Yani klanda gelmişti bu düzen. Diğer hesaplarda gelmişti. Abi çıldırttı beni ya. 3-4 tane hesapta üçleyememiştim. Ama en sonunda üçlemiştim. Bir yolunu bulup üçlemiştim. Şimdi burada hiç uğraşmayacağım abi. Şöyle bir köyleri bir gezeceğim. Klana yine üçlük kazandırmak adı altında bir yere saldıracağız abi. Bakalım nereye saldırabilirsek. Bak bir yerdeki düzen de aynı abi. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? 6'ya bir bakalım. Yine 8'e mi saldırırız? 6, 7, 8. Bakalım birine saldırırız. Aslında 6'ya saldırılır. Bak bu sefer 6'ya saldırabilirim abi. 6 bir tık daha iyi. Yani 3 denebilecek bir köy. 3 denir mi? 3 denir abi. İçinden bile geçerim ben buranın. Maksat kalana yıldız kazandırmak. Yukarılara saldırıp 2'de kalacağımız arkadaşlar. Şuralardan üçlük alsak bize her türlü yeter. Şimdi bir ufak bir hesap kitap yapmak istiyorum. Şu hava patlatıcıları abi çok yani değişik konumlandırılmış. Yani birbiriyle aritmetik falan değil de hani tam böyle çapraz konulduğu için biz bunu Devok'la biraz zor alırız. Şu hayvan barınağını oradan atsam şu hava savunmasını, hava patlatıcını alma ihtimalim var.
Şimdi şu yukarıdan saldırırsak, şu duvarın olduğu yerden ejderleri salarsak diğer hava patlatıcı görür. Bunu indirirsek o zaman buradan saldıracağız abi. Yani şu demircinin olduğu yerden giriş yapacağız içeriye doğru. Oradan giriş yaparsak Monolith'i de zaten klonla, mulonla falanla fişmanla alırsak oradaki hava savunmasını, cehennem Prime'ı falan fişmanı alırsak gelir diye ümit ediyorum. Bakalım abi, şansımızı bir deneyelim. 6. sıraya saldıracağım. Şuradan klan kalesini bir tazeleyelim abi. Hızlı bir şekilde. Şurada ordudan büyüleri hemen bir değiştirelim. 3, 1, tamamdır. Onay gelmiyor tabi. 7'ye de bir gözcülük yapayım abi. Hiç bir şey kaybetmeyelim. 7'ye de gözcülük yapalım. 7 alınabilir aslında. 7 var ya. Bir tık daha hem zor, yani savunmaları basmış, hem de kolay abi. Düzen olarak kolay. Hem zor hem kolay. Şimdi buraya mı saldırsam, diğerine mi? 6'ya mı saldırsam? Bir de 8'e bakayım. Amaç zaten klana yıldız kazandırmak arkadaşlar. Hani saldırılabilir. Bak burada savunma bakımından 6'dan da iyi. 7 ile neredeyse birebir, sadece duvarları basmamış diyebilirim. Sadece bir tane hava savunması kalmış şuradaki. Kaçıncı seviye bu? 14. seviye. Buraya da 8'e de saldırılabilir. 7'ye de saldırılabilir. 6'ya da saldırılabilir. Abi ben yıldız almak adı altında bir yere saldırmak istiyorum ama neresi olacak bakalım. Tamam abi, yaptım. Şuradan şu iksir toplayıcı var ya, şu iksir toplayıcıdan devoku bir gönderiyorum. Şu hava patlatıcısını alıyorum ve şu hava patlatıcısını alıyorum. Sonrasında abi ikisini alırsak ki şayet alırsak Barbar Kralı şuradan göndereceğim. Şu kahraman salonunun olduğu yerden. Bütün ejderlerimi şuradan atölyeyi ve demircinin olduğu yerden içeri doğru konumlandıracağım. Pataküte bam güm bir şekilde ilerleyeceğiz. Büyük kulesi de bize zaten fazla bir hasar vermez. Yani ordunun dağılmasını engellemez. Orada bir kaya saçar, bir de hava savunmasını kapatıyor. Bir de klan kalesini kapatıyor. Tamam abi, belediye binasını monoliti klonla mulonla her şeyle alırsak tertemiz bir üçlük yazdırırız hanemize diyelim. Şimdi birlik bir euro falan pişman cart curt korkanın çocuğu da olmaz diyerekten saldır diyoruz abi.
Tamam mı? Saldır dedik. Plan inşallah uyar. Şuradan hemen bir basıyorum abi. Lan tüh, diğerini alamadık, görüyor musun? O zaman plan terse kaydı abi. Yukarıdan saldıracağız. Şuradan ejderleri konumlandırıyorum hızlı bir şekilde. Hemen dedemizi de gönderelim sahaya. Şu girişe bir adet öfkelendirme, yukarıdan Zeppelin'i hızlı bir şekilde gönderdim abi. Neden Zeppelin'i hızlı gönderiyorum? Çünkü Klan Kalesi, belediye binası orduya zarar vermesin. Şuraya 3 tane gönderelim abi, tamam mı? Şuraya hemen bir öfkelendirme atalım. İç kısmı var ya, tertemiz dümdüz etsinler. Abi Klan Kalesi'nden de süper ejder çıktı. Sıkıntı. Barbar Kral yattı. O kadar plan proje yaptık. Tutmadım abi. Hiçbiri tutmadım. Şuraya bir adet dondurma atıyorum. Maksat oradaki kaya saçarı alabilmek. Elimdeki şampiyonu da nereden göndereceğiz abi? Bakalım bir yerden göndeririz inşallah be. Şu kaya saçara gönderelim. Lan o kaya saçarı sen niye yukarı attın? Ben aşağıda sanıyorum. Kaya saçar hani sistematik bir şekildedir diye düşündüm. Değilmiş. Bir şampiyon kaldı. Bir iki tane ejder kaldı. Abi bakalım ne olacak. Şampiyona bir büyü yok, müyü yok. Ateş açar var. Abi 2'de mi kaldık yine? Büyü bozuldu arkadaşlar. 2'de kalmış durumdayız gibi duruyor. Yandık. Faka basmazsa bokiko yemişişko. Şuradan özelliği de bastık abi. Yapacak hiçbir şey yok artık şu saatten sonra. Şampiyonu bekleyeceğiz. Gün doğmadan neler doğar abi. Şimdi o kralı yatırırsak kalanı kolay mı? Değil. Dev top var. Dev topu, seken top. Dev top nereden çıktı? Seken topu alırsak abi yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar maalesef. Şurada planımız bozuldu. O plan bozulmasından kaynaklı burada 2'de kaldık maalesef. Dördüncü günde hanemize 2 yıldız yazdırmış bulunmaktayız. Keşke aşağılara saldırsaydım da bir üçlük yazdırsaydık hanemize, güzel olurdu. Ama olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Diğer günlerde bunun telafisini yaparız diyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala kanala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa abone olmayı lütfen unutmasınlar. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.